Evet, bin dokuz yüz elli bir doğumlu, Yeşildağ doğumluyum. on dört yaşına kadar bu memlekette yaşadım. E, tabii o zaman e, ilkokulu bitirdikten sonra e, durumumuzun pek hoş olmadığından okula devam edemedim. E, bizim insanımız zaten e, okula devam ederse eder, etmezse mutlaka İzmir'e gider. İzmir'e gittim. beş altı sene İzmir'de kaldım. Ve orada e, tabii ki e, anne yok, baba yok, on dört yaşında bir çocuk, on beş yaşında bir çocuk. Şimdi on beş yaşında çocuğu e, eline para versen bakkaldan bir şey alıp gelemiyor yani. Ama biz kendi hayatımızı kendimiz e, devam ettirebiliyorduk. Yani kendi çamaşırımızı kendimiz yıkayabiliyorduk. Çocukluğumuz döneminde tabii ki o dönem böyle varlıklı bir dönem değildi. Öküzle e, çift sürülüyordu. Reçberlik öküzlerle yapılıyordu. E, o zaman bir yokluk dönemi değildi ama e, gerçekten ağzımızın tadı da e, çok güzeldi. Niye öyleydi? Bütün aile bir arada yaşıyordu. Eskiden bir çift öküzü olurdu adamın. Evinde iki oğul olurdu, iki gelin olurdu. Onlarla beraber sabah giderler, akşam gelirler. E, yerler, içerler. O şekildeydi. Ve e, yalnız o dönemin özelliğinin bir tanesi de şu bana göre. E, anne baba yaşlandı mı e, çoluğunun çocuğunun yanında olurdu. Şimdi anne baba maalesef on tane de çocuğun olsa e, yaşlandın mı bir tane çocuğun bile yanında kalmıyor. Onun sebebi de tabii çocukların kötülüğünden değil ama e, ister istemez herkes kendi geçim derdinde olduğu için, gurbette olduğu için anneler babalar bu yönde çok yalnız kalıyorlar. Bu üzücü bir olay. Babam, babam rahmetli anlatırdı, oğlum bu darı kozağını onun içine uyuturlar, çoğalsın da ekmek fazla olsun diye onu yaparlardı diye anlatırdı. Babam rahmetli kendisinden bana bir bahsetti de dedi ki oğlum evimiz yandı da dedi, ambarımızda arpa da yandı. Yani yiyecek içecek bir şeyimiz kalmadı dedi. Beyşehir'e gittim arpa alıp geleyim diye dedi. Orada birisi dedi, çok affedersin atına dedi arpa veriyor. Ya amca şu arpayı bana satar mısın dedim.
Satarım ama e, şu kadar para verirsen dedi. Bende de on kuruş eksik geldi. Hiç unutmuyorum. Babam dedi ki bende on kuruş eksik geldi amca ver dedi. Adam vermem deyince orada birisi oturuyordu. Memiş'in hanı diye bir handayız dedi. Bak daha ben de unutmuyorum bunu. Dedi ki e, o adam kalktı geldi. Ulan adam sana, ben anlatıyorum evimiz yandı. Bizim e, her şeyimiz vardı ama evimiz yandı da onun için falan on kuruş benim sana borcum olsun dedim. Adam kabul etmeyince karşıdaki adam kalktı geldi. Ulan verendeki arpayı dedi. Adam sana ne anlatıyor sen hala da şey yapıyorsun dedi. Ve adam arpayı verdi. Ben de parayı verdim. O adam bana dedi ki dedi al şu paranı sen dedi. Ben de amca hayır al paranı git dedim dedi. Oğlum heybenin iki gözünde dedi bir havayı mı dedi iki havayı mı arpayı dedi, sırtımda getirdim Beyşehir'den dedi. Yani şimdi o zorluklara karşı bizim hayatımız e, hiçbir zorluk görmedik desek olur. Elbette gurbete giden insan zahmetler çekecek. Ha mesela böyle her şey yoktu, elbisemiz yoktu, vardı da öylesine vardı yani. Ama gene de mutlu yaşıyorduk yani. Şimdi varlık var ama maalesef mutluluk çok az yani. Çünkü artık çoluk çocuk bile sana yabancılaşmaya başladı. Yani ailecek oturup yemek yiyemiyorsun. Ailecek oturup bir sohbet edemiyorsun. Ailecek gidip kardeşin evinde bile olamıyorsun. Akrabanda olamıyorsun. Bunu bayram günlerinde bile bulamıyorsun. Onun için e, şimdi her şey var ama e, insanlarda birbirine bağlılık maalesef koptu. E, bu da çok iyi bir şey değil yani. on yedi yıl önce Yeşildağ'a kirazcılık getirdim ve bir kiraz bahçem var. Yaklaşık yılda üç buçuk dört ton kiraz veriyor. Bizim mesela iskelemiz var. E, piknik yerleri. Konya'dan adam cuma günü akşam gelir, pazar günü akşam buradan gider, çadırını kurar, oltasını atar, balığını yer. E, efendim e, bu Leylekler Vadisi şu gördüğümüz gibi e, Leylekler Vadisi var. Efendim bu güneybatısında e, Deliktaş diye bir piknik alanımız var. E, gerçekten çok güzel bir yer. Bu kasabanın suyu oradan geliyor. Yani buraya yurt tutanlardan Allah razı olsun. E, çok güzel bir yerdeyiz. Çok olmamakla beraber arazimiz var. E, herkes geçimini burada kalan insanlar da işte balıkçılık var. Efendim e, hayvancılık var. Büyükbaş hayvancılık var. E, işte böyle yani.